Herkese merhaba, nasılsınız, iyisiniz? Ben Erkan Oyunda. Evet arkadaşlar, çok güzel oyunumuz yine. Bu nedir? Kilidi atmak için, kilidi açmak için bir kupası. Tamam ya. Devam edelim. Dön. Başla. Oo. Kazandım. <laughs> Devam. Bas. Aa, ikinci oldum ya. Bu mavi çok hızlı gidiyor ya. Mükemmel diyor. Reklam arası. Hayır, reklam arası istemiyorum ben ya. Abi reklam arası istemiyorum ben. Bu ne? Allah Allah. Çekilin. Benim niye görünmüyor ya? Yok abi, oynamak istemiyorum bunu. Devam et. İndiriyorsun, ondan sonra bol bol reklam çıkıyor. Haklı mıyım? <clears throat> Bir kupa almamız gerekiyor. Aç. Tamam, okey. Tamam. Şunu daha şey var. Ee, mağaza, kupa, e, etkinlik, e, kupa. Kupa alacağız ya <clears throat> arkadaşlar. Aracımızı yükseltmemiz gerekiyor. Tamam. Tamam. Başla. İsrail'le savaşacağız bakalım. İsrail arkada kaldı. Kim bizi yenebilir lan? Kim bizi yenebilir?
Tamam, bunu yendik. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni yapın, bir yorum yapın. Ben buraya kadar izledim deyin. Evet, hızlı bir şekilde bunu, bu da geçelim. Aa, İsrail var ya. Seni geçerim ulan. Ulan sen kimsin lan? Oy. Hop. Benzin de alalım ki yolda kalmayalım. Oy, aldık ve arabamızı paramparça ettik ama. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Ha, bunu geçmemiz gerekiyor değil mi? Evet. Arkadaşlar biz son oyunumuzu daha oynayalım. Evet, böyle videolar daha mı istiyorsanız böyle yaparız ya da abi canlı yayında yapalım diyen varsa da canlı yayında da yapabiliriz bunu. Evet. Evet, hızlı hızlı hızlı. Of. Öldüm abi. Öldüm abi. Öldüm öldüm. Devam. Zor ama ha, çok zor. Öbürü geri gitti, geri zekalı. Aa. Hadi. Oley. Kazandık. Kazandık. Evet, son maçımızı inşallah ölmeden geçeriz. Of. Sürücü iptal. Ne oldu? Kaçıncı oldum? Oy, dördüncü olmuşum ya. Ya reklam arası girme ya. Reklam arası girme ya. Ya girme, ben video bitireceğim ya. Siz ne bir yapıyorsunuz ya? Ya ben video bitireceğim, onu geri kapatacağım ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle reklam çıkıyor ya. Yani böyle oyunlarda güzel oyun ama reklam çıkması çok saçma. Ben tavsiye ediyorum, böyle oyunları tavsiye ediyorum. Eski oyunlardan biri. Ama böyle reklam çıkması insanın can sıkıyor ya. Yani siz, siz de bana, yani siz de katılıyor musunuz? Bana, bana, yani bana, bana katılıyor musunuz? Böyle fikirler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.